Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Almanlar Putin'in Türkiye teklifini duyurdu. Değerli izleyenler, Alman haber kanalı N T V Türk silahlarına ilişkin yaptığı analizde Rusya'nın Ankara'nın İHA alacağını duyurdu. Alman haber kanalı N T V, Moskova Türk insansız hava araçlarının ne yaptığını gördü başlıklı haberinde Türk SİHA'larının başarısına değindi. Kanal, Rusya lideri Putin bu tür İHA'ları satın almak istiyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şimdi herkes İHA istiyor, SİHA istiyor, Akıncı istiyor diyerek süper güçlerin Türkiye'den satın almak için sıraya girdiklerini ifade ettiği Türk SİHA'ları yine dünya manşetlerinde. İngiliz gazetesi Bayraktar T B ikiye övgüler yağdırırken Alman televizyonu Putin'in Türkiye'den SİHA almak istediğini yazdı. İngiltere merkezi Daily Mail gazetesindeki haberde şu ifadelere yer verildi. Bayraktarlar Rusya ile olan ihtilafın ilk günlerinde Kiev'i Putin'in erişiminden uzak tutmaya yardımcı olarak hayati bir rol üstlendi. Savaş başladıktan birkaç gün sonra oyundaydılar. Ukrayna'nın başkentine doğru ilerleyen bir mil uzunluğundaki askeri konvoyu oluşturan tankları çalışmaz hale getirdiler. Yol kenarına bırakılan kuşatılmış Rus zırhlı araçlarının görüntüleri, Ukrayna için büyük önem taşıyan propaganda savaşında erken bir zaferdi. Alman haber kanalı N T V'de Moskova, Türk insansız hava araçlarının ne yaptığını gördü başlıklı haberde Türk SİHA'larının başarısına değinildi. N T V muhabiri Rainer Munz'un Soçi'deki Erdoğan-Putin zirvesini gözlemledikten sonra yaptığı haberde Türk yapımı savaş uçakları Ukrayna Savaşı'ndan zaten kullanılıyor. Ancak şimdiye kadar sadece Rus ordusuna karşı kullanılmıştı. Şimdi ise Rusya lideri Putin görünüşe göre bu tür İHA'ları satın almak istiyor denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.